Sevgili anne babalar, uzun bir yaz tatilinden sonra okulların açılmasına çok az bir süre kaldı. Ve bu süreçte özellikle okula yeni başlayacak öğrenciler ve bir sonraki sınıfa geçen öğrencilerin okula uyumlarında sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim ki ilkokul 1. sınıfa başlarken inanılmaz derecede zorlanmıştım ve beni okula götürmek için babam ve bir akrabam beni havaya kaldırıp okula beni öyle göndermişlerdi. Çünkü çok fazla ayak diremiştim. O günden bugüne çok şey değişti. Hala okuldayım ve bu zorluğu öğrencilerin yaşamaması adına da anne babalara bazı tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle çocuğun okula uyumunda neden zorluk yaşanır? Çocuklar okula neden gitmek istemez? Bunun sebeplerine çok kısaca değinmek istiyorum. Sonrasında ise bu problemi aşmak adına çok somut önerilerde bulunacağım. Bunları uyguladığınızda inanıyorum ki çocuklarınız çok daha rahat bir şekilde okula gidecekler. En temel sebeplerin başında çocuğun annesiyle veya temel bakımını veren kişiyle oluşturmuş olduğu bağdaki problemler yatıyor. Eğer çocuk annesine veya temel bakımını veren kişiye aşırı derecede bağlı bir şekilde yetiştirmişse ve güvenli bağlanma tam olarak oluşmamışsa çocuk okula karşı güvensizlik hisseder. Annesinin ya da o kişinin kendisini okulda bırakacağını, bir daha almayacağına dair inanç geliştirir ve okuldan korkmaya başlar. Bu süreçte anne babanın da buna doğru bir şekilde yaklaşması çok önemlidir. En temel sağlamamız gereken şey çocukta güven duygusudur. Okula karşı olan güven nasıl daha iyi tesis edilir? Biraz sonra tavsiyeler kısmında değineceğim. Ama burada bir diğer sebebe de değinmek isterim. Çocuğun özellikle ev hayatında kurallar yoksa, sorumluluk yoksa çocuk kuralların ve sorumlulukların olduğu bir ortama girmekte çok çok zorlanabilir. Sizden bir özel ricam var. Lütfen çocuklarınızın yapabileceği her şeyi onlara yaptırın. Onlar adına sizler bir şeyler yaptıkça, sorumluluk duygusunu onlara yaşatmadıkça, sınırlar, kurallar koymadıkça çocuk çok rahat bir şekilde evde yetişiyor ve maalesef okula gittiğinde kural ve sınırların olduğu bir ortamda çok zorlanıyor. O yüzden çocuklarımızı yetiştirirken buna özel önem verelim. Bir diğer sebep ise evdeki şiddet olayları. Çocuk okula gittiğinde aklı evde kalıyor. Baba anneye karşı bir şiddet gösteriyor mu diye endişeye kapılıyor ve evden uzaklaşmak istemiyor. O yüzden bu noktada da çok çok dikkatli olmamız lazım. Hiçbir şekilde zaten şiddeti kabul etmemiz mümkün değil. Okula dair uyum problemlerinin altında bu da bir sebeptir. Bunu da burada dile getirmek isterim. Son olarak değinmek istediğim faktör ise annedeki ya da babadaki aşırı kaygı.
Eğer anne baba kaygılıysa o kaygı o kadar bulaşıcı oluyor ki çocuğa da çok hızlı geçiyor ve çocuk da okula dair kaygılar yaşıyor ve uyum sürecinde problemler yaşanıyor. Şimdi bu temel sebeplerin dışında bazı sebepler de olabilir ama görülen ana faktörler bunlar. Peki biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Çocuğumuzun okula çok daha sağlıklı bir şekilde uyum sağlaması için neler yapabiliriz? Çok somut önerilerimi sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Sizlere bu noktada ilk tavsiyem çocuğunuzu doğru bir şekilde bilgilendirmeniz yönünde olacak. Çocuğunuzu eğer bilgilendirmezseniz, okul hakkında bilgi vermezseniz, okulun açılış kapanış saatleri, günlük rutinleri, sizin okulla ilgili düşünceleriniz, okula dair pozitif duygularınız çocukla paylaşılmazsa çocuk bilmediği bir ortamda yeni insanlarla karşılaştığında o belirsizlikten korkar ve kaygılanır ve annenin babanın ayağına yapışır, gitmek istemez ya da okulda devamlı onları görmek ister. Maalesef böyle birçok problem yaşatabilir. O yüzden o günün, ilk günün özellikle çok daha sağlıklı geçmesi için lütfen çocuğunuzu okulla ilgili detaylı bir şekilde bilgilendirmeye özel önem verin. Çocuğunuzun okula daha rahat gidebilmesi için bir diğer tavsiyem ise okulu öncesinde ziyaret etmeniz, mümkünse oryantasyon dönemlerini hiç kaçırmamanız. Özellikle çocuklarınızın kısa süreli bir şekilde okulda bulunduğu oryantasyon dönemleri çok çok önem arz ediyor. O dönemleri sakın kaçırmayın. Hatta ve hatta daha öncesinde de çocuğunuzla birlikte okula ziyarette bulunup oyun parkında oyun oynaması, orada okulun içerisinde zaman geçirmesi o ilk günün çok daha sağlıklı geçmesini sağlayacaktır. Lütfen bunu da ihmal etmeyin. Diğer rahatlatacak şeylerden bir tanesi ise okula başlarken çocuğunuzun evde en çok sevdiği oyuncağı yanında götürmesine izin vermeniz olacak. Çocuk evdeki bir oyuncakla okula gittiği zaman diğer zamanlara göre çok çok daha rahat hissedecektir. Sizlere bir diğer tavsiyem ise çocuğunuzun evdeki rutinlerini şimdiden ayarlamanız. Özellikle de uykuyla alakalı yatış saatini şimdiden düzenleyerek o gün saat kaçta kalkması gerekiyorsa bugünden itibaren ona dair adımlar atmanız işinizi çok rahatlatacaktır. Özellikle yaz tatillerinde öğlene kadar uyuyan çocuklar okul açıldığında sabah erken kalkmakta çok zorlanıyorlar. Lütfen şimdiden akşam erken yatıp sabah erken kalktırmaya özel önem gösterelim. Sizlere çok faydalı olacağını düşündüğüm bir tavsiyem ise çocuğunuzu okuldan aldıktan sonra onunla yapacağınız sohbetler üzerine. Eğer sizler okulla alakalı okulda ne yaptın, yemeğini yedin mi, nasıl yedin, arkadaşın sana nasıl davrandı, öğretmenin sana ne öğretti gibi okula dair sizin böyle çok aşırı detaycı sorularınızı sormanız durumunda acaba annem, babam okula karşı güvensizlik mi hissediyor, kaygı mı duyuyor gibi soru işaretlerini çocuğun zihninde oluşturmanız mümkün. O yüzden bu tarz sorular yerine okulla alakalı şunları sormanızı tavsiye ederim.
Bugün okulda en mutlu olduğun an hangisiydi? Bugün arkadaşlarına yardım ettin mi? Gibi duygusal içerikli sorular sormanız, okula dair pozitif şeyleri anlatabileceği paslar atmanız çocuğunuzun okulla ilgili algısını çok daha pozitif etkileyecektir. Kaygı oluşturacak sorulardan ne olursunuz uzak durun. Bir diğer tavsiyem ise çocuğunuz okulda olumsuz şeyler yaşamış olabilir. Bunları da sizinle paylaştığında eğer siz bu olaya şöyle yaklaşırsanız, ben şimdi göstereceğim, okulu arayacağım, öğretmenine kızacağım tarzında okul ve öğretmenleriyle alakalı negatif cümleler kurarsanız çocuğunuzun tüm eğitim hayatını etkileyebilecek bir yanlışa sebep olmuş olabilirsiniz. O yüzden lütfen negatif duygular yaşamışsa çocuğunuz bunu sizle paylaştığı zaman anladığınızı ifade edin ama sakın suçlayıcı, yargılayıcı ifadelerde bulunmayın. Bununla alakalı okulla iletişime geçin, öğretmenleriyle görüşün ama okul ve öğretmenlerle alakalı negatif şeyleri sakın ama sakın çocuğunuza karşı söylemeyin. Okula uyum süreci sabır isteyen bir süreç, sevgiyle, şefkatle çocuklara yaklaşmamız gereken bir süreç. Bu süreç yaklaşık 2-3 haftayı bulabilir. Eğer 2-3 haftayı geçerse de profesyonel yardım almaktan sakın çekinmeyin. Çünkü tüm okul hayatını etkileyebilecek bu süreci sağlıklı atlatması onun öğrenme performansı için çok çok önemli. Yapmış olduğum tavsiyeleri uygulayıp çocuklarınızla birlikte harika bir eğitim öğretim yılı geçirmenizi dilerim.